Beyazlamış arkadaş. Seni de ben üstü. Ses kaydı yapayım mı? Tamam bakalım. Aslında meşhur olmak istiyoruz ama bunlar hepimiz kaybediyoruz da. Parayla devlet diye almasınlar içeri.
Şu delikanlı şimdi delikanlı çek.
Ne yapalım?
Abi sen
Evet, evet şu anda şu anda e, yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Gazgar Televizyonu, Stüdyo Deyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali, Nakliyat, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Kumbar'a katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Habibler Merkez Menba durağında değerli esnaf kardeşimizin iş yerindeyiz. Börek salonu üzerine e, yıllardır e, bu işin artık ustası, yani yıllardan beri senelere dayanıyor. Şu anda da oğlunun yanındayız. Babası burada yok ama oğluyla beraber kendileri işi devam ettiriyorlar. E, sözü de fazla uzatmazdan bir selam verelim. Oğlundan bilgileri alalım. Evet, selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Miraç abi hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin. Bir sürü sevdiklerim var. Ee, soralım. Önce bir isim soyisim alalım.
Tabii. Adım Fahri, soy ismim Bilcan.
Fahri Bilcan.
Evet abi.
Evet. E, evli misin bu arada soralım?
Nişanlıyız.
Nişanlı mı? İyi, Allah hayırlı etsin. Allah şimdiden e, mutluluğunuzu daim etsin. Nereli? Nişanlı nereli?
Nişanlı o da Adana.
Adana'da.
Toprağın.
Sevdalık mı yaptınız? Ne yaptınız?
Tanıştık. Nasip kısmet işiymiş oldu.
Tanıştınız.
Yüce Rabbim yazmış oldu.
İyi, güzel. Düğün ne zaman?
Düğün bir ay kaldı Miraç abi.
Bir ay kaldı.
Ha?
İyi, geliriz inşallah.
İnşallah bekleriz abi.
Ee, bu mesleği tabii biliyorsun, baban kaç senesinden beri bu börek işiyle uğraşıyor?
Abim bin dokuz yüz seksen üçte başlamışlar işte. O günden bu yana bu işi de biz götürüyoruz Allah'ın izniyle.
Evet. Hı. Şöyle az biraz daha, evet, güzel. seksen üçten beri devam ediyoruz.
seksen üçten beri biz de götürüyoruz Allah'ın izniyle.
Ee, artık sen de bu işin e, ustası oldun.
Tabii.
Değil mi? E, ne gibi e, örneğin e, bir adres alalım, iş yerinin e, ismi neydi? Yani bilenler biliyor da bilmeyenler açısından.
Ee, tabii. Emek Börek Salonu.
Emek Börek. Evet.
bin dokuz yüz seksen üçten beri buradayız.
Evet.
Ee, Eski Edirne Asfaltı No dokuz yüz seksen ikide ikamet yapıyoruz.
Tamam, bin dokuz yüz seksen ikide. Ee, yaş kaç bu arada?
Yaş e, yirmi altıya vardık.
yirmi altı maşallah göstermiyor lan, göstermiyor.
yirmi altıya vardık Miraç abi.
Kaç kardeşsiniz?
Biz dört kardeş. İki kız iki erkek.
Dört. İyi, Allah e, mutluluklarını, bahtlarını açık etsin.
Amin Miraç abi. Amin.
Kardeşlerinizin annene babana da uzun hayırlı ömürler versin.
Amin sağ ol abi.
Nasıl babanla iyi anlaşıyorsun tabii.
Tabii canım ya, babamız Allah razı olsun.
Abi, abin minibüsçülük yapıyor tabii.
Abim bizi terk etti. O minibüsçülüğü seçti.
Olsun. Yani birisi baba mesleğini yürütecek.
Tabii.
Bu arada müşterilerimiz de var.
Tabii.
Ee, böreklerini yiyorlar. Ee, onlara da sorarız inşallah. <laughs> Evet, evet. Şimdi e, iş yerimizde hangi tarz böreklerimiz var? E, şuradan, şuradan alıyorsun.
Abi böyle fazla çeşidimiz kalmadı ama küt böreğimiz var.
E, evet.
İşte börek çeşitlerimiz oluyor. Su böreğimiz, kıymalı, peynirli, patatesli, poğaçalarımız.
Evet ama güzel. Ben yıllardan beri yiyorum.
Tabii.
Ama ne ikram ediyorsun bize şimdi?
Abi ne yerseniz ikram ederiz.
Ha?
Sıkıntı yok.
Neyse yayından sonra yayından sonra bir çay da var tabii.
Hiçbir problem yok. Yayından sonra çayımız da var, süt de var.
Ee, şimdi İsmail abi, teşekkür ederim İsmail abi,
Size şöyle güzel bir kahvaltı hazırlarız. Miraç abi hiç sıkıntı yok.
kameramanla beraber. Ee, kameramanımız büyük, bayağı yoruldu ama sağ olsun.
Kameramanımız da.
Ee, yani güçlü kuvvetlidir yani.
Evet abi baya baya büyük kameramız var yani.
Güçlü kuvvetlidir. <laughs> Evet. Şimdi e, e, ne diyecektim? İsmail abi e, değerli bir insandır. E, yani e, genç kardeşimizin babası, yıllardan beri kendisi tanır. Çocukları da aynı. İzleyiciler aslında söylüyorum. E, büyüklerine karşı her zaman saygılıdırlar. E, yıllardan beri de ayaktadırlar. E, müşterileri de bayağı boldur. Şu anda biz e, yayını geç niye yaptık? Geç yapmamızın sebebi yani e, sabahları çok yoğun oluyor. Çok yoğun oluyor. Çok yoğun olduğundan dolayı biz dedik e, kardeşimizi e, müşterilerine bekletmeyelim.
yirmi metre
Ondan dolayı yayını geç yaptık ama gene müşterimiz var.
Aynen abi.
E, börekleri yeriz.
Eskiden burada bütün
Şöyle müşterilere bir soralım memleketlere. Gel sen de kamera ağır bir şekilde. Şöyle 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 evet. E, selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Sizi bir tanıyalım bakalım. Şu anda yayında Miraç T V'desin. E, duyan her yerinde artık izletecekler sizi.
Evet ama e, memleket Bingöl'lüyüm.
Memleket Bingöl. Ne iş yapıyorsunuz?
Hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılık güzel. E, böreklerinizi yediniz.
Börek bildiğimiz, eskiden tanıdığımız bir yiyecek kahvaltı olarak.
Evet, evet.
E, burada da gördük. Misafir olduğumuz halde börek gördüğümüz anda içeri geldik, kahvaltımızı ettik. Sağ olsunlar, iyi hizmet veriyorlar.
Afiyet olsun. Sevdiklerine ne söylemek istiyorsunuz? Sizi bir sürü izleyen dostlar var. Şu anda artık yayını izleneceksiniz.
Ne üzeri ne diyeyim.
Yani sevdiklerine selam melam oku.
Sağlık, barış, huzur olmasını istiyorum.
Evet. Arkadaş şunu da bir tanıyalım. Teşekkür ediyoruz. Sizi bir tanıyalım. Memleketleriniz kameraya bakıyorsun.
Selam.
Bingöl.
Bingöl.
Ee, yedi kez bu Habiblere geldik.
Öyle mi?
Esnafız. Ee, yolun üstünden bir kahvaltı yapalım. Damak tadı bir numara. Okey derim.
Evet, çok güzel ama yani e, bu da bir tesadüf. Yıllardan beri biz çekim yapacaktık kardeşimize ama bak siz rastladınız. E, şanslı adamsınız yani bu, o konuda. E, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Sağ olun.
Buradayım, gurbetteyim.
Buyurun.
Ailemden, çevremden herkese saygı selamlarımı sunuyorum.
Bingöl'lüsün değil mi? Bingöl'de çok sevdiğimiz dostlarımız var. Ee, hep e, kız almışık, vermişik, e, kaynaşmışık.
Baş üstüne.
Kardeşçe yaşamak her zaman iyidir. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Şimdi bizim personel var burada.
Sağ olun.
Ee, evet şöyle bir alayım seni bakayım.
Yok, beni aldılar, beni aldılar.
Olsun, dünyanın dünyanın yakışıklı adamı burada. Siz istiyorsanız müşterilerimizi bekletmeyin.
Beni aldılar değil ki.
Onların ücretini.
Yok yok.
Evet.
Çay içer misiniz abi?
Kolay gelsin.
Evet, seni bir tanıyalım bakalım.
İçer misin abi?
E, isim soy isim alalım.
Abi ne abi?
Tahir Tozkoparan.
Beş tane, üç, dört tane.
Tahir toz koparan.
Evet.
Hep toz mu koparıyorsun?
Evet, aynen.
Oldu, afiyet olsun gençler.
Teşekkür ederim.
Güle güle gene bekleriz. Tahir toz koparan.
Abi buyur.
Hiç toz bırakmıyorsun öyle değil mi?
Bırakmıyorum.
Bak görüyor musun?
Ben de toz bırakmıyorum yani.
Öyle mi?
Ha?
Ya şimdi burada kaç senedir burada çalışıyorsun?
Ben üç sene oldu mu?
Üç yıl.
<laughs> Gel buraya. Evet, üç senedir çalışıyorsun. Ya bu adam, bu börekleri yiyen adam böyle kilolu bak göbek bağlamış maşallah. Bu hiç ya biraz göbek var.
Nereye? Nerede? Hani nerede gördün?
Hiç böyle kilo milo almamışsın ya.
Ya abi.
Ha?
Bize yaramıyor abi. Bu kadar yani.
Öyle değil mi? Evet.
Yiyordum bu kadar.
Kaç çocuk var bu arada?
İki tane.
Nasıl yengeyle nasıl tanıştın? Sevdalı yani e, görücü usulü kaçarak nasıl evlendiniz? Onu da bir soralım bakalım.
Göreceğiz yani.
Görücü usulü evlendin. İki tane çocuk var. Allah bağışlasın. Allah e, bahtlarını açık etsin. Yengeyle hiç kavganız, gürültünüz, şamatanız oldu mu? Ha?
Yani illa ki olur.
Oldu mu? Meşgul al. Meşgul alalım. Oldu. Ama sen uysal bir kardeşimizsin. E, değerli ve inancıyla yaşayan bir kardeşimizsin. Telefonda çalmıyor. Biz yayından çıkalım. Reklama girelim tabii.
Tamam.
E, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
E, son olarak e, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Sevdiklerimize selamlarımızı söylüyoruz. Onları çok seviyoruz. Sizleri de seviyoruz abi. Allah razı olsun. Siz de yani iyi bir insansınız.
Yok, ne demek, ne demek. Teşekkür ederim.
Senelerden beri tanırız, küçüklüğümüzden beri.
Evet, çok küçüktüm ama maşallah kocaman adam oldu.
Maşallah.
<laughs>
Seneler geçtikçe büyüyoruz artık.
Evet yani biz de gene genciz, aynı yaştayız değil mi? Yaş olarak biraz beyazlama var. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ee, e, tüm e, izleyicilere e, selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz kardeşlerimizle beraber.
Ben teşekkür ederim Miraç abi.
Habibler Menba Merkez'de değerli kardeşimizin yerine uğramanızı tavsiye ederim. Yılların e, uzman börekçisi diyelim. Tadı damağınızda kalacak. E, sevgiler gönderiyoruz. Kamerada bir yakışıklı sallayalım böyle. Evet. Teşekkür ediyoruz. Yayına çıkabilirsin.